Dostlar herkese merhaba. Şimdi bugün e, ufak bir çalışma yapacağız ve kendi içimizde bu yapmış olduğumuz çalışmayla motivasyonumuzun nasıl arttığını videonun sonunda çok güzel anlayacaksınız. Size basit birkaç tane örnek göstereceğim e, ve olayları zihninizde canlandırmanızı istiyorum. Şimdi öncelikle e, şöyle düşünün. Hayatımızın belli dönemlerinde hepimiz e, sıkıntılar yaşıyoruz ve bu sıkıntıları yaşadığımızdan dolayı demoralize olup modumuz düşüyor ya da hayal kırıklığına uğruyoruz. E, ya da bir şeylere zorlandığımız için başlamaktan ya da yapmaktan vazgeçiyoruz. Ama bunlardan vazgeçmememiz gerektiğini size küçük bir örnekle göstereceğim. Bakın şimdi. E, hayatımızda bazı e, dönemler vardır, değil mi? Şu şekilde düşünün. E, yukarıya doğru bir eğri. Ve e, siz buradasınız. E, ve yukarıya doğru çıkarken zorlanıyorsunuz. E, fakat e, bu yukarıya doğru çıktığınızda, şu noktaya geldiğiniz zaman hayatınızda birden bu zorluk çekmiş olduğunuz noktalar aşağıya bir de inişi olacak. Yani rahatlama döneminiz olacak burada, tamam mı? Bu rahatlığa erebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Ee, bir şeylere azim göstermeniz gerekiyor. Tam tersini düşünelim. Kolay yoldan bir şeyleri yapmaya, mesela atıyorum para kazanmayı ele alalım. Kolay yoldan para kazanmak hepimizin istediği bir şey değil mi? E, fakat şimdi kolay yoldan tamam, e, bu eğriyi direkt şöyle aşağıdan başlatalım. Ve e, siz buradasınız. Aşağıya doğru inişiniz çok kolay olacak değil mi? Yani yol kat etmeniz e, anlamında diyorum. E, daha hızlı bir şekilde inebilirsiniz. Fakat şu noktaya geldiğiniz zaman şuradasınız. Hayatınızda bu sefer zorluklar çıkacak. Bu sefer bu zorlukları şu noktada kolaylığı yaşamıştınız. Her şey güllük gülistanlık güzeldi. Sonra birden bir zorluk geldi ve e, o zorlanmaya başladığınız an artık bitiyorsunuz ve sıkışıp kalıyorsunuz. Yani varsın ilk baştaki e, durumda biraz zorlanalım. Daha sonrasında o kolaylığı zaten yaşayacağız. E, örneğin bir e, mesela site açacaksınız işte ya da YouTube'a başlıyorsunuz. Belli bir dönem e, YouTube'un şartlarını sağlayabilmek için e, emek göstermeniz gerekiyor ve o aşamada aslında siz şuradasınız. Şöyle farklı renk kalemle göstereyim. Siz şuradasınız. Tamam mı? Bu zorlukları yaşıyorsunuz. Ta ki şu noktaya gelene kadar. Bu noktaya geldikten sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Artık e, bir şeyler rayına oturuyor ve e, düzenli bir şekilde gelir elde etmeye başlıyorsunuz. İşte şu kolaylık aşaması. Fakat diğer türlüsünü düşünelim. E, siz kolay yoldan direkt e, bir şeyleri satın alarak yaptınız e, veya kendi içeriğiniz olmayan şeyleri yaptınız. Baktınız ki çok güzel gidiyor. Gayet güzel. O noktada şuradasınız. Ta ki şu noktaya gelip de zorlanmaya başlayana kadar. İşte burada kilitlenip de kaldığınız zaman artık bütün o yapmış olduğunuz emeklerin hepsi çöp oluyor. O yüzden varsın başta zorlanalım. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Ee, elalem ne der düşüncesi. Bakın şimdi. Onu da şöyle basit bir şekilde size göstermeye çalışacağım.
Bakın bu ne? Dünya değil mi? Çizimlere çok takılmayın. Dünya. Siz dünyada tek ve yalnız olduğunuzu, bu sorundan sadece sizler karşılaşıyorsunuz olarak düşünüyorsunuz. Tek karşılaşan siz değilsiniz ama. Şimdi şu ne abi? Bu Türkiye. Tamam mı? Bu Türkiye. Ee, siz Türkiye'nin içinde, hatta daha da gelelim. Mesela neredesiniz? İşte yaşadığınız ilçe. Siz buradasınız. Tamam mı? Sizin e, şurası da eviniz olsun abi. Tamam mı? Eviniz, yaşam alanınız, e, yaşadığınız yer. Şimdi şöyle gösterelim. Bakın siz e, yaşadığınız zorluklar burada, tamam mı? Tek olarak kendinizi düşünüyorsunuz. Fakat e, bu zorluğu yaşayan sizin yaşadığınız ilde problemleri olan kişiler var. Hadi bunu geçtim. Türkiye'de bu problemi yaşayan insanlar yüzlercesi. Hadi bunu da geçtim. Dünyada milyonlarca kişi aslında sizin bu yaşadıklarınızdan belki de çok daha fazlasını, çok daha ağırını yaşıyor. Ama siz sadece kendinizde olduğunu düşünüyorsunuz ve e, ya da bir şey yapmaya düşünüyorsunuz. İşte bunu yapsam acaba nasıl olur? Nasıl tepkiler gelir? El alem ne der? İşte bak burada elalem ne der başlıyor ya. Şimdi abi şu elalem, tamam mı? Bak burada insanlar. Düşün abi. Onlarca yüzlerce insan. Siz bir şey yapacaksınız. O yapacağınız şey için e, diyorsunuz ki işte ben bunu yaparsam benim çevrem ne düşünür? İşte şöyle mi olur, böyle mi olur? Kafanızda onlarca farklı şey geçiyor. Daha sonra diyorsunuz ki e, tamam hadi ben bunu yapacağım. E, çevremdeki insanlara geçtim. Bana tepkiler gelecek. İşte bu gelen tepkileri ne yapacağım? Hadi çe- çevrenizi açtınız. Gelen tepkileri düşünüyorsunuz. Abi düşünme. Düşünme tepkiyi ya. Ondan sonra yok işte Türkiye'dekiler, yok dünyadakiler, yok şuradakiler, yok buradakiler. Hadi bunları düşünmüyorsan bir de işte çevrendekini düşünüyorsun. Çevremdeki insanlar ne der? Ya gözünü seveyim. Bak, çevrendeki insanların dediklerine eğer takılırsan ya da e, onların düşündüğü gibi düşünürsen bir şeyleri, hiçbir şey yapamazsın abi. Kusura bakma da hiçbir şey yapamazsın. Şöyle düşün. Seni eleştiren insanlara şöyle bir bak. Senin yaptığın konulardaki eleştirilerinde kendileri neler yapabilmişler? Bunu bir gözünün önünde canlandır.
O yüzden hiçbir zaman unutma. Eğer onlardan bir farkın olsun istiyorsan ve fark yaratmak istiyorsan onların ne dediğine bakmayacaksın. Eğer diyen kişiler gerçekten bir şeyleri başarabiliyor olsalardı senden daha üstte bir yerde olurlardı ki üstteki olan kişi de seni hiçbir zaman kötü bir şekilde eleştirmez. Daha çok sana motive edici şeyler söyler ve kendi başarılarından bahsederek bak ben bunları böyle böyle yaptım, sen de bunu yaparsan bu şekilde olur gibi sana telkinler verir. Ama seni kınamaz, seni eleştirmez. O yüzden abi bırakın kim ne derse desin. Sen bak abi özgürce yaşa, tamam mı? Bırak. Ee, çevrendekiler ne diyormuş? Bırak abi. Ee, yaşadığın ildeki ilçedeki kişiler ne diyormuş? Bırak abi. Türkiye'deki insanlar ne diyor? Bırak abi. Dünyadaki insanlar bırak abi. Bırak ya bırak. Bırak. Bütün bunların hepsini bırak. Bak şu zorluk aşamasından hani bahsediyorduk ya bak. Şurada zorluk aşamasından bahsediyorduk değil mi? Şu bölümde olmayı unut. Sen bu bölümdesin. Ve bu bölümde olduğun sürece ilk baştaki çektiğin zorluklar seni refaha erdirecek. Seni rahatlığa, mutluluğa, huzura erdirecek. O yüzden zorlanıyorum diye kesinlikle bir şeyi bırakma. El alem bir şey diyor diye bırakma. Şu an bütün her şeyi kafanda kurduğun, ne olur ne biter diye düşündüğün her şeyi at bir kenara. Ne yapmak istiyorsan özgürce onu yap, tamam mı? Sana kimse e, bunu niye yaptın işte ya bunu böyle yaptın da bak ne oldu gibi falan bir şeyler dediğinde hiçbir şekilde takma bunları. Bırak abi, ben yaptım, benim kararımdı, tamam mı? İyi de olsa kötü de olsa benim kararım. Ha, şu noktadaydın değil mi sen? Bu noktadayken çıkarken zorlandın. Daha sonra şu noktaya geldin. Bu noktaya geldikten sonrasında şu alana geçebilmen, bak şu alana geçmen belki de biraz zamanını alacak. Bak benim mesela kendimden örnek vereceğim. YouTube'da benim şu alandan, bak abi şu alandan, bu birinci alan diyelim buraya. Tamam mı? Burası da ikinci alan. Şu birinci alandan ikinci alana geçiş sırasında var ya bak benim bir senem, bir buçuk senem gitti. Şu bir senem burada gitti, tamam mı abi? Bak burası bir sene. Ondan sonra şu noktaya geldim. Burada benim altı ayım gitti. Yani gitti benim bir buçuk ayım, tamam mı? Ben bu zorlukları atlatana kadar. Daha sonra ben ne yaptım? Şu ikinci alana artık geldim. İkinci alana geldikten sonra ne oldu biliyor musun? Burada e, birinci alanda yaşadığım zorluklar vardı ya, işte sürekli böyle bir dalgalanmayla yayılan e, bir ton söylemler. İşte şunu şöyle yaptın da ne oldu, bunu böyle yaptın da ne oluyor falan söylemler vardı ya. Ondan sonra ben ikinci alana geçiş yaptıktan sonrasında ne oldu onlar biliyor musun? Bak şu alana geçtim. Ondan sonra insanlar aa ne kadar güzelmiş ya. İşte bize de öğretsene, bize de sen yapsana. Aa ben de yapayım. Aa çok güzelmiş ya. İşte iyi geliri varmış, iyi şusu varmış, iyi güzel şu. Abi o zaman ben bu birinci alandayken sen neredeydin ha? Sen öyle atıp tutuyordun. E şimdi ne oldu? Ben bu ikinci alana geçince artık tam daha rahata ermişim. Sen konu işte eğer ben o birinci alanda takılı kalmış olsaydım ne olacaktı şimdi? Hiçbir şey yapabilmiş olamayacaktım abi. Tamam mı? Bak şu an çok gerildim. Cümleleri toparlayamadım. Ama umarım anlatmak istediğimi çok iyi anladın. Ve o yüzden bu videodan sonra Lütfen ve lütfen el alemin dediğine takılma, zorlukları zor diye bırakma. Bak bir tane çok sevdiğim söz var. Belli bir zaman e, zorluk, tam sözü şu an hatırlayamadım. E, zorlukların üstesinden gelemeyen e, bir ömür pişmanlığını yaşar gibi bir şey. Şu an sözü hatırlayamadım ama e, belli bir zaman için e, zorlukların üstesinden gelmeyen daha sonra yapmadığı için, neyse boş ver abi, sözü de unuttum şu an ya, iyice kafam karıştı. İnan var ya bak şu an kafamda bir ton şeyler var. Sinirlendim. Gerçekten sinirlendim. Çünkü e, beni de çok eleştirdiler. Bana da çok şeyler dediler. Abi bırak. Sen önemli olan şu birinci alandan ikinci alana atlamaya çalış. İkinci alana geçtikten sonra zaten şu alandaki bütün söylenilenler, yapılanlar hepsi bir kenara atılacak. Atılacak ama bir dakika. Şimdi sen burada ikinci alandasın ya. Gel abi bak bak. Sen şimdi şu zorlukları yaşadın. Şu aşamayı artık atlattın. Sen geldin şu noktaya, tamam mı? Bu sefer insanlar sen burada oh ne kadar rahat ya. Rahat hayatını sürüyorsun işte, rahat şunu yapıyorsun bunu yapıyorsun. Artık burada neyde zorlandıysan şu zor zor adımları çıktın. Neyde zorlandıysan o zorlandığın aşamaları herkes unuttu. Senin şu noktana odaklandı. Oh ya vallahi oturduğun yerde yattığın yerde şöyle oluyor böyle oluyor. Ya tabii arka planında dönen neler vardı ama. Ya o zaman da eleştiri alacaksın ha. Bak unutma. Sadece şu birinci alanda değil. Sadece şu alanda kalmıyor. Bu alanda da alıyorsun ama bu alandaki aldığın şeyler seni artık mutlu etmeye başlıyor. Çünkü bütün zorlukları bitirmişsin. Her şeyi atlatmışsın abi. Rahata ermişsin. Tamam artık kim ne derse desin umurunda olmuyor. Olay bundan ibaret dostlar. O yüzden haydi kalk ve şimdi harekete geç. Ha bu arada takip etmiyorsan şuradan hemen bir abone oluver. Ben de mutlu olayım. <laughs> Ee, dostlar. Anlatmak istediğimi umarım size verebilmişimdir, anlatabilmişimdir. Aklınıza takılan bir soru olursa, yardıma ihtiyacınız olursa, destek olabileceğim her türlü konuda size destek olmaya hazırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.